Türkiye Adalet Akademisi'ne hoş geldiniz diyoruz. Umarım sizler için verimli bir ziyaret olur. Kosova Cumhuriyeti ile Türkiye arasında kadim dostluklar, kadim tarihi işbirlikleri mevcuttur. Kosova, Türk tarihi açısından ismi bile çok önemli bir anlam ifade etmektedir. Günümüzde de Sayın Cumhurbaşkanımız Kosova hükümetine her konuda desteklerini sunmaktadır. İşbirliklerimiz çok iyi bir şekilde gelişmektedir. Biz her konuda Kosova Cumhuriyeti'nin yanındayız. Adalet sektöründe de bu duygularla biz işbirliği yapmaya devam ediyoruz. Bu yılın son programında Kosova'dan gelecek hakimler ve savcılara eğitim programı verilecek şekilde ayarladık. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Së pari më lejoni që t'ju falenderoj për pritjen.
Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Benim adıma ve benimle birlikte olan heyetim adına teşekkür etmek istiyorum. Benim akademiye ikinci gelişim, ikinci ziyaretim ve benim için çok özel bir yer var akademinin. Çünkü her geldiğimizde hem sıcak bir şekilde karşılanıyoruz hem de verdiğiniz desteğinizden ötürü de teşekkür etmek isterim. Devamlı ve Türkiye'nin bütün kurumlarıyla bize karşı esirgemediği desteğine ötürü çok teşekkür etmek istiyorum ve bu desteği biz hem savaş zamanında, savaş esnasında ve savaştan sonra bağımsızlık sürecinde de gördük ve bizim Türkiye gibi büyük ve dost bir ülkenin desteği çok önemlidir.